Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle damla çikolatalı sade kek yapacağım. Haydi malzemeleri görelim. üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu. Son olarak da damla çikolataları.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kek yapacağız. Bu benim ilk kek denemem olacak. İnşallah güzel olur. Hadi başlayalım. Öncelikle iki yumurta kırıyoruz.
Şimdi e, burçak üstüne muhallebi yapacağız. Şimdi bir litre sütümüzü döküyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün size ıslak kek yapımı e, paylaşacağım. İlk önce dört adet yumurtamızı ve bir su bardağı toz şekerimizi e, ekleyip iyice çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Yumurtalarımızı kırıyoruz güzelce.
Merhaba, benim adım Çağdaş. Bugün sizlere iki renkli kek yapacağım. Öncelikle ellerimi yıkayacağım. Evet, şimdi dört tane yumurta kıracağız iki renkli kek için. Başlıyoruz.
Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brownie kek yapacağız. Malzemeleri tanıtayım. iki tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı yağ, iki su bardağı un.
Herkese afiyet olsun.
Kekimiz pişti. Afiyet olsun.
E, ceviz üstüne vişneli süslemeye e, karar verdim. E, ve iç, vişnenin içindeki şeyi çıkardım ve e, koyuyorum. E, yeme, tarifimiz hazırdır. Tabaklanmaya hazırdır. Afiyet olsun. Görüşürüz.
Vereceğiz. Afiyet olsun.
Evet, elime sağlık. Siz de uyguladığım şeyleri yaparsanız çok güzel bir kek yapabilirsiniz.
Sosumuzu ilave ettikten sonra iki saat buzdolabına atıp dinlendirdiğimiz zaman buzdolabında dinlendikten sonra çıkartıp servis edelim. Herkese afiyet olsun.